Kovid on dokuz aşısı Türkiye'ye Çin'den üç milyon tane geldi. Daha henüz vurulabilmiş değil. on bir Aralık'tan beri gelecekti, bugün geldi. Ruhsatı var mı yok mu? Faz üç uygulaması oldu mu olmadı mı? Bir sürü ortada soru var. Bir sürü soru soruluyor. Neden biz BioNTech'ten almadık? Niye Çin'den oradan aldık? Bir sürü soru var ortada. Cevap şu oluyor. Her zaman olduğu gibi, genellikle olduğu gibi hep şu. Biz Profesör Doktor Uğur Şahin'le görüştük. Türkiye'de onunla beraber bir tesis kuracağız. Nisan'da inşallah yerli ve milli aşımız olacak. Ya bugün bugün. Ben bugünü soruyorum. Bana gelecekle ilgili şeyler anlatmayın. Evet, yerli milli aşımız olsun. Evet, gurur duyarım. Evet, gelsin Uğur Şahin burada bir tesis kursun. Burada araştırmalarını sürdürsün. Bir şeyler bulsun. Türkiye'de bulsun. Çok mutlu olurum. Evet. Ama bunlar gelecekle ilgili tasarımlar. Ben şimdi bugün, bugünle ilgili sorunları merak ediyorum. seksen üç milyon kişiyiz. üç milyon aşı gelmiş. Bu aşıların durumu nedir, nasıl olacak, ne zaman olacak? Ya sorunun cevabı bugün olmalı. Bu sorular, bugünle ilgili sorulan sorulara gelecekle ilgili biz yerli milli aşı yapacağız inşallah. Uğur Şahin inşallah burada Türkiye'de şey kur-. Bu cevap bu değil. Artık yirmi birinci yüzyılın iki bin yirmi birinde artık ne olur böyle cümleler kurmayalım. Bugünün sorunları ve bugünün çözümlerini konuşalım.